H V P'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün e, Ford'un e, Focus modelinin titanyum paketli olanını inceliyoruz. Daha doğrusu incelemiyoruz da e, şöyle bir şey yapacağız. Araçta yatay ve dikey olarak park etme özelliği var. Otomatik olarak yapıyor bunları. Siz sadece gaza ve frene basıyorsunuz. Direksiyona müdahale etmiyorsunuz. E, bunu deneyeceğiz. Bakalım ne kadar başarılı olabileceğiz. Göreceğiz birazdan. Başlıyoruz arkadaşlar. Önce kendimize güzel bir, hoş bir yer buluyoruz park etmek için. Ee, park etmeden önce e, otomatik park tuşuna basmanız gerekiyor. Ekranda böyle bir şey beliriyor. Ondan sonrasında ne tarafa olduğunu seçmek için de sinyal tuşlarını kullanıyorsunuz. Kolunu daha doğrusu. Ben sol tarafı tercih ediyorum. Çünkü solumda iki tane e, araçlık alan var girebileceği arabanın. Araba şu anda tarıyor. Bana dur dedi ama o arkadaki boşluğu algıladı. Neyse, problem değil. Ellerimizi çekiyoruz. O kendisi algılayarak devam ediyor. Ve manevrasını yapmaya sürdürüyor. Tabii araca burada güvenmeniz gerekiyor. Ama ne kadar da olsa ve manevrayı yapıp arabayı park ediyor. Sonra da tamamlandı diyebiliyor kendisi. Ee, şimdi de aracın dikey park pozisyonunu deneyeceğiz. Ama önce arkamdan gelen trafiğe yol <laughs> vermem gerekiyor. Evet, arabanın da birçok yerinde sensör olduğu için her tarafta direkt size uyarı veriyor sinyalleriyle. Şu şekilde ee, park edeceğimiz yere geldiğimiz zaman paralel değil dikey pozisyon seçiyorsunuz. Gene sağa seçiyorsunuz. Devam ediyorsunuz. O kendisi otomatik algılayacak birazdan. Algılayamadı. Algıladı. Yapmanız gereken tek şey geri vites almak, etrafınızı kontrol etmek ve sonrasında bütün her şeyi arabanın kontrolüne bırakmak oluyor. Ve durun ve ileriye takın diyor. Çünkü tam anlamıyla bir manevra yapıp direkt düz girmek söylüyor ama bayağı eğlenceli aslında <laughs> onu park ederken izlemek de insan ne kadar olsa tedirgin olabiliyor. Evet. Otomatik parkı bu şekilde yapabiliyor arkadaş ama bazı tabii aksaklıklar olabiliyor.
Evet, bir uygun alan buldu kendine. Gene aynı şekilde etrafımızı kontrol ediyoruz. Sadece gaza basıyoruz. Çok da basmıyoruz aslında. Yani araba otomatik olduğu için kendisinin, yani dizel motorun vermiş olduğu torkla ve ivmelenmeyle zaten yeterince güç sarf ediyor. Ama insan ne kadar olsa tedirgin oluyor. Evet. Şimdi de aracı bu park ettiği alandan çıkartmasını isteyeceğiz. Burada gene sinyal kollarını kullanarak sağ sol diye söylüyorsunuz. Sol diyorum. Direksiyonu bırakın, geri vitesi takın diyor. Aynı şekilde onun istediğini yapıyorum. Önce yapamadım ama şu anda yaptım sanırsam. Evet. Önce sağa geriye doğru bir manevra yaptı. Şimdi de aynı şekilde ileriye doğru yaptı. Bu kadar. Anca bunu yapabiliyor. Çok fazla yola çıkartıp da tamam abi ben seni Adana'ya götürürüm demiyor. Ama yine de başarılı bir şey. Sonuçta e, bunu yapabilmesi bile bence hoş bir şey. E, kimi bayanlar için kolaylık olacak, kimi erkekler için de kolaylık olacak gerçi. Kimi zaman ben bile park edemiyor olabiliyorum arabayı. Bence başarılı bir özellik. Onun haricinde söyleyebileceğim, arabada aslında bir de Siri tarzında bir e, özelliği var ama bu özelliği ben tam olarak ses komutunu alıştıramadığım için ya da ben alışamadığım için tam olarak yapamıyorum mesela. En basitinden radyoyu aç diyeyim.
Komut lütfen.
Radyo
Radyo. Bir frekans söyleyin ya da kayıtlı frekans ayarla deyin.
doksan altı nokta iki.
F M doksan altı nokta iki ayarlanıyor.
Evet. Radyoyu buldu ve açtı benim için. Aynı şekilde klimada da yapıyor. Açıp kapatabiliyor klimayı. İstediğiniz dereceye yükseltip alçaltabiliyor. Hız seviyesini, yani klimanın e, fan değerini yükseltiyor mu onu denemedim açıkçası. Ama onu söylemek biraz karmaşık olacaktır muhtemelen. E, onun haricinde e, telefonunuz bağlıysa kişilerinizi arama yapabiliyor. Artı U S B A U X dediğiniz zaman otomatik onlara da geçebiliyor. Şu anda ne U S B ne C D ne A U X'ta bir şey olmadığı için geç desem de bulunamadı diyecek bana. Deneyeyim yine de ama.
Komut lütfen.
U S B
Bir cihaz ismi söyleyin. Örneğin telefon ya da U S B. Ayrıca firma diyebilirsiniz. Ana menü. Komut lütfen.
U S B.
Hiçbir U S B cihazı bağlı değil.
Evet, hiçbir U S B cihazı bağlı olmadığı için o da beni buna bağlayamadı. Ee, ama onun haricinde bence e, başarılı bir özellikmiş bu da. Araba genel olarak da performans açısından da başarılı. Onun haricinde yol tutuşu vesairesi de gayet iyi. Konforlu, geniş, diz mesafeleri de yeterli bir araç aslında. Ee, onun haricinde de diyebileceğim pek de bir şey yok. Şanzımanı da gayet başarılı bu arada aracın. Geçişlerini de hissettirmiyorsu, hissettirmiyor ve konforlu bir sürüş sağlıyor size. Yani benim diyeceklerim bu kadar. Bizi takip etmeye, izlemeye ve e, yorum yapmaya, beğenmeye de devam edebilirsiniz ve devam edin tabii ki de. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.